Merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games'in on ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Yanında ben varım.
Yanımda Speed Gaming var. Şurada gördüğünüz.
WSpeedRS. Uy, kafa sallıyorum. Neyse ben de videoya başlıyorum şimdi. Sabahtan beri video çıkartmaya çalışıyoruz.
Aynen. Arkadaşlar niye böyle sorunlar oluyor? Niye hiç ama?
Speed Game'de herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar Musa. Hangi sözü arkadaşlar?
Ben varım. Oh yeah motherfucker, what you do?
Oğlum sessiz ol be. Hunger Games'in on yedinci bölümüne karşınızdayım. Ben mağaraya gidiyorum. Mağara şu taraftaydı hatırlıyorsam.
Kanka ikimiz de gidiyoruz. İkimiz de gidiyoruz.
Hatırlıyorsam şuradaydı. Hatta
Aynen abi, oradan oradan benim videolarımı izliyorsun lan.
bok.
Abi çünkü ben bu map'e girdiğimde sürekli mağaralara gidiyorum. Ma
Yo, senin videonu izlemem ki oğlum ben. Senin videonu anca e, bir iki, senin videolarından beş on tane falan izlemişimdir.
ve son tane, oha. Kanka beni bekle beni ya.
Oğlum bana ne, yürü işte.
Kanka yukarıdakini sen. Abi lag oluyor, bir, birden kendi kendini donuyor.
Ne yapak? Bu mağara tam tamamlanmıyor bu arada, dikkat et.
Ne istiyor? Aynen abi ben biliyorum.
Aynen, dünya bitiyor bir arada.
Aynen.
Sabahtan beri video çıkarmaya çalışıyoruz. Bu herhalde video çıkartma deneyimlerinin. Sen şu şuradakini al, ben de şuradakini alacağım. Duran çok fena lag oluyor abi ben de şarj et diye.
Atladım ben de.
Ya oğlum piç misin ya?
Abi ez, ezik.
Onu ben alacaktım ya.
Abi zaten burada ezik ezik şeyler çıktı ya.
O iki iron çıktı, sağ ol. İyi ki almamışsın. İleri.
En aşağıya gidiyorum ben. En aşağıda bir tane daha da chest var.
Dikkat et ha, orada dünya bitiyor bak.
Oğlum hayır hayır, onu ben alayım, onu ben alayım.
Bana ne? Ha, bulan açsın. O taş kılıç.
Oo taş kılıç. Ben aldım. Ha.
Bok sen aldın.
Ha bak elimde taş kılıç var.
Ben de biraz iron kılıç yaparım, boş ver. Yo, ben de taş kılıç. What the fuck?
Ben de aa ikimiz daha. Göğüslük var mı sende? Başka göğüslük var mı?
Yok. Ya şey lazım ya.
Abi ya göğüslüğüm eksik.
E, Steam var mı?
Aa var.
Atsana. Iron kılıç yapacağım.
Kaç tane iron'um var?
İki. Şu aşağısı olsaydı çok güzel olacaktı ya.
Aynen bir bakayım hala var mı? Az.
Yok yok oğlum, düşersin şimdi, gitme.
Oğlum belki bunların sonunda yok mu?
Yok oğlum, deneme deneme oğlum, düşeceksin şimdi.
Oğlum ne deneyeceğim? Ve benim arkadaşlar e, e, beşinci Hunger Games'in beşinci videosunu izlediğinizde aslında onu ben çıkarmamıştım çünkü ben çünkü şöyle dedi. Bunu ilk defa Kanka ben başka yere gidiyorum.
<laughs>
Ya oraya ben gideyim ya. Oraya onu ben açayım en azından.
Ya oğlum ne oluyor ya?
İyi ben de şey ben de epic bir tane epic biliyorum. Bir tane epic, epic biliyorum aslında.
Ya şu şeyin vincin üstüdür.
Vincin üstü değil. Aslında birinci epic o. Ama da ben gideceğim.
Ama her gördüğün chest'te epic diyorsun ya.
On, onlar epic. Ben ben binanın üstündekine gideceğim. Sen onun üstündekine git.
Ege ortadaki chest'lere bile epic diyor bazen.
Oğlum yanlışlıkla diyorum. Oğlum ama cidden hep bazı bana şey çıkmıştı çünkü e, iki tane iron çıkmıştı.
Adam var. Dol hemen.
Öldürdüm.
Abi ses.
Kaç aşağı düşüyordum.
Abi sen ne yapıyordu biliyor musun? Sana iki kere vursaydı.
Dört ayranım var.
Dört ayrım mı? Bana da yapacaksın.
Yok.
Abi dört tane ayrım var. Aa bu bu bu. Abi benim benim olduğum yere gel. Benim olduğum yere gel. Epey'e gidiyorum ben.
Tamam git.
Ya bu, bu bilgisayar da epikti galiba. Of of. Şuradakini alabilir miyim? Aldım. O iki tane ayran çıktı.
Ama lag oluyor lan, sekiz tane ayranım var.
Ayran, evet ayran var. Ayran. Ayran içer misin? Aa stick. <gasps> Stick al, stick al, stick al. Of. Tamam ben ortaya gideceğim. Orta.
Bu arada arkadaşlar başka bir tane daha Hunger Games videosu upload ediyorum şu an YouTube'da. E, Deathmatch'te Ege ile kaldık. Ege'ye bir tane ok attım. altı tane canı gitti. Sonra iki kere taş iron kılıçla vurdum, öldü.
Abi abi ben öyle öyle Diamond çıkarsa ağlarım. Ay diamond çıkmazsa <gasps> ben full ben full set.
Aa, ben de lag oluyor. Heh, tamam geldim.
Abi ben ne oldum biliyor musun? Full zincir set oldum lan. Full zincir setim abi.
Ee, şunu şuraya yaparsak.
Abi şunu
Envanter düzeni e, tabii o kadar yapıp anneni.
anneni sikmişler.
Ege.
<laughs> Abi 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 ben e, arkada arkamdaki epikleri alıyorum.
Ege. Patatesler yenilendi.
Of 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 ark. Abi benim videomu izlemen lazım. Öyle bir <gasps> abi beş tane iron'um var.
What the fuck? Ben de altı.
Bak dur, sandıktan iyi bir şey çıksın.
Ben her şeyi alıyorum.
<gasps> Of. Kanka ben mağaraya ben gideceğim. Ben mağaraya gideyim.
Git bana ne dur. Burada chest yok muydu?
Tamam.
Oo, yerde iron chest plate. Nasıl iron değil mi bu?
Oo iron bastıkmış la.
Yo, yerde iron var.
Bok var.
Alacağım hatta.
Ben bir dakika ben mağaraya gideceğim.
Lag oluyor lan. Yerde chest plate var. Gel buraya chest plate.
Alamıyor adam. Alamıyoruz ha.
Hi.
Kanka biz hemen çabuk şey ortaya gitmemiz lazım. Iron kılıç yapacağız ya.
Olmuyor.
Uf.
Ne oldu?
Abi.
Bende altı tane iron var.
Abi. Abi ben mağaraya gidiyorum. Karışma. Karışma tamam mı? Tamam yoksa <gasps> üç dakika mı? Abi abi ben e, ma mağaraya gittikten sonra ben hemen ortaya gidiyorum yoksa yapamam Iron kılıç, sonra bok gibi sıçmık gibi kalırım. Bok gibi sıçmık gibi kalırım.
Evet, ben de şuradaki epi alayım hemen.
Abi uf.
Epic diyebiliyorum. Full iron set oldum ben neredeyse.
Ben de neredeyse. Ben de ben de sunda göğüslük çıkarsa vallahi çok güzel olacak.
Oğlum şarja takılı, o yüzden çok fena lag oluyor ya.
Aynen abi.
Neredeyse full iron'ım dedim.
Ayakkabı. Ben de. Bana göğüslük de şey lazım.
Ne?
Bana full göğüslükle şey lazım. Nereye gittin?
Sen aşağıda mısın?
Hani ben bana göğüslükle bastık lazım.
Hı. Ben şuradakini alacağım.
Abi ben alayım onu. Abi oradan göğüslük çıkarsa ben alabilir miyim? Ya da de sen Iron Chestplate'in yok mu?
Yok şimdi. Yok.
Ha.
Yerdekini alamadım. Alınmıyor lagdan.
Abi o zaman ben alayım. <clears throat> İki dakika. Bir dakika. Bir dakika. Iron bastık çıktı mı?
Ben ortaya gidiyorum. Ortada buluşuruz.
Ben de ben de gidiyorum. Ben de gideceğim.
Acaba kim gidecek?
Abi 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 or, ortadaki Aa, ort, ortada chest chest chestler oh yeah.
Bu arada yine tek süpe kullanıyorum. Adam boğularak mı ne öldü lan?
Abi bu boğuları görmedi. Yanarak öldü. Burun.
Bu ne des, bu ne boğulmak diyebilirim.
Abi hayır.
Yanmak şey demek. Fire bir şey.
O bur burnet burnet. Kanka burnet deyince aklıma burun geliyor lan.
Burun.
<laughs> Aynen. Ay, ağzım.
Bu epic olabilir. Değil. Yok belki öyle. Bilmiyorum ben.
Kanka kaç tane ekmeğim var?
Oba şuradaki chestlere gidiyorum ben.
Ben de ortaya gidiyorum. Ortaya git chestler benim.
Şuradaki chestler güzel herhalde.
Orospu. <gasps> Kanka yardıma gel. Kanka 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 ben ben aynen.
Adam var ortada.
Beni sikecekler. Böyle.
Aa ben de şarjı olduğu için.
Abi kav abi bur burnette nasıl biliyor musun? Adam adamı çakmak. <gasps> Abi ikili tim kaç kaç ikili ikili tim abi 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 He, hepsi de hepsi de full set.
What the fuck?
Ha ikisi de full set.
Anneni sikeyim.
Abi gel gel lütfen ikimiz öldürürüz. Bir, birisi benim birisi senin olsun. Abi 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 çabuk ortaya gel. <gasps> Beni gördü.
Seni mi koyayım?
Abi aa, aa, abi çabuk gel.
Ya oğlum vallahi gidiyorsun yanlarına sonra beni çağırıyorsun ya.
Abi adamlar ezikler. Altın çocuklarla.
Bir de bana iron diyor ya. Chest alayım ben şuradakini.
Altın çocuklar.
Uy, ok çıktı yes.
Gitmişler mi? Gitmişler. <gasps> Gitmemişler. Orospu.
Ben birinin üstünden dalıyorum.
Ben de geliyorum yanına.
Huy, huy. Oba birini öldürdüm lan. İki diamond'ı varmış herhalde.
Gel ben senin yardıma geliyorum. Gel, yardımına gelmiyorum aslında.
Adamlar beni görmüyor lan herhalde.
<gasps> Abi o diamond al, diamond al, diamond, diamond aldım. O üç tane diamond'ı varmış.
Piç.
Yaptım. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Diamond.
Piçlik.
Lan öldürecek beni. Kanka beni beklermiş. Öldürdün mü? Oha. Oha.
Hayır ölmedim. Ölmedim. Ölmeyeceğim.
Abi lag, lag'dan iron kılıcım gitmiş. Ay lag, lag'dan şey diamond kılıcım gitmiş. Ha, elimde şu an üç tane şey var.
Aha dur dur öldürme. İkimiz kaldık.
Kanka beni bekler misin? Beni bekler misin?
Sende diamond kaç var?
Ay, ay diamond kılıcı lag'dan gitmiş.
Uy gitmiş. Ya yatar mısın bana?
Abi beni bek yayım yay mı? Ok var mı?
Ya atsana bana.
Ok var mı? Ok var mı dedim.
Ee, yok. Ama yine de at ya.
Ok var bende, atmam. Beni bekle lütfen, beni bekle. E?
Şiyay var mı başka? Hadi hadi video süresi uzuyor, mal mısın?
Yok abi bir dakika, benim bekle, envanter düzelsin.
Ben de alıyorum bana ne?
Hayır! Ya hayır! Ya hayır yapma!
Hadi lan hadi hadi.
Tamam bir dakika.
Bekleme oğlum ya.
Bir dakika ya yayı alacağım. Tamam şimdi ağzına sıçtım.
Evet pişlik yaparsın. Başlamadık mı? Tamam başladık, sen bilirsin.
Ne zaman?
Dur lan abi benim kılıcım gidiyor. Bir saniye dur. Tamam devam edin.
Oo, ben kazandım. Ege.
Beleşçilik yani, beleş yani.
Abi ben kazandım. Ama e, itemlarım niye yok? Ha doğru, seni okla öldürdüğüm için.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ben kazandım za işte.
Önceki videoda ben kazandım kapak. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine bakın. Beleşçilik Ege arkadaşlar, bunun için fazla dislike istiyorum arkadaşlar Ege'ye.
Arkadaşlar yani bak benim yayım var.
Fazla dislike istiyorum arkadaşlar Ege'ye. Ee, uzatmayayım kısaca yani dislike atın, dislike.
Abi ne yap? Nerede beleşlik? Nerede beleşlik?
Dislike atın yani.
Nerede?
Ee,
Abi arkadaşlar söyleyin, nerede nerede beleşçilik?
dislike atın arkadaşlar.
Nerede beleşçilik soruyorum be.
Ee, bu bu video için, Ege videosu için on tane dislike istiyorum arkadaşlar. Lütfen on, on tane dislike atmayı unutmayın.
Bok la on abone bile yok gerizekalı.
Daha çünkü sen gerizekalısın.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar beleş mi şimdi? Beleş mi?
Beleş.
Ne? Beleşini söyle.
Arkadaşlar beleşse yorumlara yazın. Aslında seni tanıyanlar olduğu için, seni tanımayanlar olmayacağı için yorumlara yazamazlar.
Abi var. Abi tanımayanlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ne olmuş? Onun, onun oku var. Yayı yok ama.
Hack. Hack açmış.
Ne ki lan? Ne hızlı hızlı koşma.
Okula o kadar damage mi atılır lan? Hack. Hack.
Lan ger gerizekalı.
Hack.
O zaman seninki de gerizekalı.
Hack. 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 Hack.
Seninki de.
Hack. Bu Minecraft'ta hack açtığı için Ege'ye dava açacağım arkadaşlar.
Ar Tamam gel gel şöyle arkadaşlar. Şey videomuzu da burada bitirelim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Ve özellikle beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve beleş değil.